Dönsene açmalı.
Şey Furkan Şahin.
Dönsene açmalı.
Şey
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç, her gün kızımdan yeni şeyler öğreniyorum. Deliha filmi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Barış Arduç ile Gupse Özay iki bin yirminci yılında evlenmişti. Oyuncu çift Eylül iki bin yirmi ikinci yılında kızları Asya'yı kucaklarına almıştı. Arduç, şahane duygular içindeyim açıklamasını yaptı. Yakışıklı oyuncu, bir düğüne geldim. Şimdi arkadaşlarımla Merve'yi dinlemeye hem de arkadaşımızın mekanını hayırlı olsuna geldik dedi. Birinci yaşını geçirdiğimiz hafta dolduran kızı Asya hakkında konuşan Arduç, babalık güzel gidiyor. Her gün kızımdan yeni şeyler öğreniyorum. Şahane duygular içindeyim ifadelerini kullandı.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light.